الحمد لله المنشئ الخلق من عدم، ثم الصلاة على المختار في القدم، نبينا الآمر الناهي فلا أحد أبر في قول لا منه ولا نعم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهواء مقتحم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم. دعا إلى الله فالمستمسكون به مستمسكون بحبل غير منفصم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم. فاق النبيين في خلق وفي خلق، ولم يدانه في علم ولا كرم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم. Mevla salli ve sellem derken beraber söyleyebiliriz arkadaşlar. Resulullah'a salavattır bu. وكلهم من رسول الله ملتمس غرفا من البحر أو رشفا من الديم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم. وواقفون لديه عند حدهم من نقطة العلم أو من شكلة الحكم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم. فهو الذي تم معناه وصورته، ثم اصطفاه حبيبا بارئ النسم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم. منزه عن شريك في محاسنه، فجوهر الحسن فيه غير منقسم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم.
Hazreti Muhammed Hakk'ın sesidir. Her iki dünyanın efendisidir. Arap, Acem onun bir bendesidir. Zaman o gül gibi gül görmüş değil. Sen de o güzelin önünde eğil. Nebiyyunel amirun nahi felâ ahadun eberra fî kavli lâ minhu ve lâ na'ami. Mevlâya salli ve sellim dâimen ebedâ alâ habibike hayri halqi kullihim. Sevgili peygamber gerek duyarsa, emreder veyahut yasak koyarsa, demek ki kabulüm bana uyarsa, demek ki kabulüm bana uyarsa. Yani bana uyarsa kabul ederim, bana uymazsa kabul etmem deme diyor. İster evet desin, isterse hayır. Elbette hepsinde vardır bir hayır. Ne der ise, evet de dese, hayır da dese, yok da dese, olmayacak da dese, ne der ise baş tacı et, illa onda mutlaka bizim için büyük hayırlar vardır diyor. Huvel habibullezî turca şefâ'atuhu likulli hevlin minel ehvâli muqtahimi. Mevlâya salli ve sellim dâimen ebedâ alâ habibike hayri halqi kullihim. Hakkın Habibidir dertlere derman, şefaat yetkisi elinde ferman, İmdada yetişir dilediği an, mahşeri andıkça sarar bir sızı, kurbanın olayım, unutma bizi. Ya Resulallah, bizi de unutma ya Rabbi. Da'a ilallahi fel müstemsikûne bihi müstemsikûne bihablin gayri munfasimi. Mevlâya salli ve sellim dâimen ebedâ alâ habibike hayri halqi kullihim. İnsanları davet etti Allah'a, kulluk etmesinler başka ilaha, sapmasınlar küfre, şirke bir daha. Ona sarılanlar güvenliktedir, her iki dünyada esenliktedir. فَاقَ النَّبِيِّينَ فِي خَلْقٍ وَفِي خُلُقٍ وَلَمْ يُدَانُهُ فِي عِلْمٍ وَلَا كَرَمٍ. مَوْلَايَ صَلِّ وَسَلِّمْ دَائِمًا أَبَدًا عَلَى حَبِيبِكَ خَيْرِ خَلْقِ كُلِّهِمْ. Bütün nebilerden üstündür el-Hak. Bir başka özenle yaratmıştı Hak. Hele bir ilmine, keremine bak. Onun kemaline eren olmadı, daha öylesini gören olmadı.
Ve kulluhum min Rasulillahi multemisun garfen minel bahri ev raşfen mined diyemi. Mevlaya salli ve sellim daimen ebeda ala habibike hayri halqi kullihimi. Bütün nebilerin sensin ulusu, İrfan denizinden avuç dolusu, kerem sağanağından bir tek yudum su. İstiyorlar senden ya Resulallah, sunu ver kansınlar elhamdülillah. Ya Rabbi bize de sunmasını nasip et. Allah Zülcelal Hazretlerimiz duamızı kabul eylesin. Ve vâqifûne ledeyhi inde haddihimi min nukdatil ilmi ev min şekletil hikemi. Mevlâya salli ve sellim daimen ebeda ala habibike hayri halqi kullihimi. Görmemiştir varsa feleğin gözü, duymamıştır asla böyle bir sözü. Sen ilmin kaynağı, hikmetin özü. Diğerleri ancak nokta gibidir. 3-5 harekeden sade biridir. فَهُوَ الَّذ۪ي تَمَّ مَعَانَهُ وَصُورَتُهُ ثُمَّ اصْطَفَاهُ حَبِيبًا بَارِئُ النَّسَمِ. مَوْلَايَ صَلِّ وَسَلِّمْ دَائِمًا أَبَدًا عَلَى حَبِيبِكَ خَيْرِ خَلْقِ كُلِّهِمْ. Siret ve sureti tamam olunca, Nebiler fihristi hitam bulunca, en sonra o geldi vakit dolunca, arınıp süzüldü kemale erdi, bu sebeple Allah Habibim derdi. Sevgilim, Habibim, Allah Zülcelal Hazretlerimiz kendisine bu kadar aşık olmuş. Biz nasıl aşık olmayalım? Ya Rabbi, senin aşkından bir nebze de bize ver Ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi, o Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sana olan aşkından bir nebze de bize ver Ya Rabbi. Amin. Ne olur Ya Rabbi, bizi bize bırakma Ya Rabbi. Amin. Elimize, dilimize, gözümüze, gönlümüze sahip çık Ya Rabbi. Amin. İmanımız sana emanet olsun. Sen muhafaza eyle Ya Rabbi. Amin. Ne olur Ya Rabbi, o Resulullah'a ittibaya hepimizi muvaffak eyle Ya Rabbi. Munezzehun an şerikin fi mahasinihi fecevherul husni fihi gayru munkasemi. Mevlaya salli ve sellim daimen ebeda ala habibike hayri halqi kullihimi. Alemde hüsnüne yoktur bir bedel. Böyle hükmeylemiş takdir ezel. Son Resul olmalı güzelden güzel. Feyzini güzeller hep senden alır. Yanında güzellik pek sönük kalır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o kadar güzel ki arkadaşlar, Hazreti Yusuf Aleyhisselam biliyorsunuz güzelliğin yarısı ona verildi, diğer yarısı bütün insanlara verildi. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ise güzelliğin tamamı verildi. O kadar güzel, o kadar güzel. Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ı görmek için gelen o sarayın erkanının hanımları Allah Zülcelal Hazretlerimizin beyanıyla ve kattane eydiyehun, ellerini paramparça ettiler diyor. Kata demiyor Allah. Kattane. Son derece kestiler, paramparça ettiler ellerini ama Yusuf Aleyhisselam'ın olan o güzelliğinden ellerini parçaladıklarını farkına varamadılar. O kadar güzel Yusuf Aleyhisselam. Diyor ki Hazreti Ayşe validemiz, o kadınlar ki Hazreti Yusuf'un güzelliği karşısında ellerini parçaladılar. Benim Muhammed Mustafa'm sallallahu aleyhi ve sellem'i görselerdi o bıçakları ellerine değil kalplerine sokarlardı, kendi canlarına kıyarlardı. O kadar güzel. Ey gidi arkadaşlar! Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail aleyhisselamın o kendi yaratılmış olduğu hilkatini görünce Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bayıldı düştü. Hira mağarasından çıkışta gökyüzünü kaplamış Cebrail aleyhisselamın o halini görünce, kanatları bütün felaki kaplamış olarak görünce Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dayanamadı, bayıldı düştü. Mevlana Celaleddin Rumi diyor ki o Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ki Cebrail'in asıl hilkatini, hakikatini gördüğünden dolayı dayanamayıp düşen o Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hakikatini o Cebrail aleyhisselam görmüş olsaydı bir bayılır, kıyamete kadar bir daha ayılmazdı diyor. Ey gidi arkadaşlar, kainat onun yüzü hürmetine yaratılmış ya. Nereden bahsediyoruz biz ya? Kainat, şu kainat kendisi yüzü hürmetine yaratılmış. O olmasaydı seni yaratmayacağım diyor. Muhabbetten Muhammed oldu hasıl, Muhammedsiz muhabbetten ne hasıl? Ben onun sevgisinden dolayı dünyayı halk ettim diyor Allah ya. Onu yaratmasaydım başka şeyi yaratmayacaktım. Ona olan aşkımdan bütün kainatı yarattım diyor Allah. Ey gidi arkadaşlar, nasıl bir kıymet yani bahşeden, nasıl bir değeri kendisinde saklayan bir peygambere sahibiz elhamdülillah. Nasıl öyle bir peygamberin ümmeti olduk elhamdülillah, ne kadar şükretsek azdır arkadaşlar. Ne kadar şükretsek azdır. Ama kıymetini bildirtmemek için peygamberi methetme, peygamberden bahsetme. Ya kimden bahsedeceğim? Kimden bahsedeceğim ya? Elin gavrundan bahsedeceğim ya. Ben Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'den bahsetmeyeyim ki onun şefaatine nail olmuş olalım. Cehennem bize haram olsun istiyoruz. Kimden bahsedeyim? Allah'ın düşmanlarından mı bahsedeyim ya? Biz müminler olarak onu methetmeyelim de kimi methedelim? Bak burada hep methediyor işte. Anlatıyor işte. Diyor ki bir şeyinde sen ne kadar methedersen methet diyor.
Sen ne kadar methedersen methet, asıl tam manasıyla methetmen mümkün değil. Ama şu kadar var ki İsa Aleyhisselam için Hristiyanlar ne dediler? İlahtır dediler. Sen öyle deme. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bir beşerdir ama bütün beşerlerin en hayırlısı olan bir beşerdir. Münezzehun an şerikin fi mahasinihi fecevherul husni fihi gayru munkasemi. Mevlaya salli ve sellim daimen ebeda ala habibike hayri halqi kullihimi. Alemde hüsnüne yoktur bir bedel. Böyle hükmeylemiş takdiri ezel. Son Resul olmalı güzelden güzel. Feyzini güzeller hep senden alır. Yanında güzellik pek sönük kalır. Arkadaşlar böyle gidiyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem methiyesi bitmez. Onun mucizeleri bitmez. Bakın burada فَمَبْلَغُ الْعِلْمِ فِيهِ أَنَّهُ بَشَرٌ وَأَنَّهُ خَيْرُ خَلْقِ اللّٰهِ كُلِّهِمْ. مَوْلَايَ صَلِّ وَسَلِّمْ دَائِمًا أَبَدًا عَلَى حَبِيبِكَ خَيْرِ خَلْقِ كُلِّهِمْ. Elbet anlatamaz şair böylesini. Nutku tutulmuş kalem neylesin. Bırak da son sözü ilim söylesin. Adem evladının o enhasıdır, yaratılmışların en alasıdır. Böyle bir peygambere elhamdülillah Allah bizi ümmet eyledi. Rabbimiz Mevlamız Zülcelal Hazretlerimiz tam manasıyla ümmet olmayı hepimize ikram eylesin. Mevlamız Zülcelal Hazretlerimiz onun aşkını kalplerimize doldursun, taşırsın. Onun sevgisiyle, onun muhabbetiyle, onun sünnetini ihya etmekle yaşatsın ve o şekilde bizi öldürsün. Yarın ahirette de onun şefaatine hepimizi nail eylesin. Bütün peygamberlerin şefaatlerine nail eylesin. Bütün peygamberleri ve başta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi bizim tarafımızdan mecur eylesin. Çok ecirler ikram eylesin. Elbette Mevlamız ona çok veriyor ama Ya Rabbi ne olur bizden de bir nebze olsun, bizden de ona bir nebze olsun Ya Rabbi ne olur ona da ikram et diyoruz. Rabbimiz dualarımızı kabul eylesin. Çok hatimler var arkadaşlar. Üç hatim var, birisinin yine bir hatim var, kelime-i tevhidler var. Onları da dualamış olalım. Hep bak bunlara ne yapacağız? Sebep olmuş olduk. Sizin de geçmişlerinize gidip gitmiş olacak. Okuyan abilerimizin elbette hepimize hediye etmekle beraber hepimizin geçmişlerine gitmiş olacak. Bak ne kadar kıymetli bir şeye vesile olmuş olduk elhamdülillah. Allah bundan ayırmasın. Rabbimiz bizi böyle sohbetten, anlatmaktan, vaaz-ı nasihattan, Kur'an okumaktan, ayet okumaktan, hadis okumaktan geri bırakmasın. Kıyamete kadar bu şekilde birbirimizden istifade etmeyi hepimize ikram etsin. Ya Rahman Rahim, Ya Rahman Rahim, Ya Rahman Rahim. Okunmuş olan bu hatmi şerifleri, duaları makbul eyle.
Başta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ruhu şeriflerini hediye ederek vasıl eyle. Bütün peygamberane azam Resulü Fikam aleyhissalatu mennan efendilerimizin ervahını hediye ederek vasıl eyle. Âl-i ezvacı mutahharat ashab-ı kiramın ervahını hediye ederek vasıl eyle. Tabi'in, tebe-i tabi'in, emme-i müştehidin, müfessirin, muhaddisin, fukaha, kurra, tullab, huffaz, musannifin ve cümle hamile-i Kur'an'ın ervahını hediye ederek vasıl eyle. Bütün mümin, müminatın ervahını hediye ederek vasıl eyle. Şu anda amin diyen arkadaşlarımızın, kardeşlerimizin geçmişlerine de hediye eyledik, vasıl eyle. Bunları okuyanlar hangi niyetlerle, kimlerin adına okumuş ise onlara da haseten hediye eyledik, vasıl eyle. Geçmişlerimize Ya Rabbi rahmet eyle. Onların kabirlerini pür nur eyle. Makamlarını cennet eyle. Derecelerini âli eyle. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme komşu eyle. Şefaatine onların bizleri hepimizi nail eyle. Sırat köprüsünden şimşek gibi geçebilmemizi hepimize ikram eyle. Bir an bile cehenneme girmekten hepimizi uzak eyle ya Rabbi. Bir an bile cehenneme düşmekten hepimizi muhafaza eyle ya Rabbi. Cennetinle, cemalullah ile hepimizi müşerref eyle ya Rabbi. Günahlarımızdan tevbe ediyoruz ya Rabbi. Sana dönüyoruz ya Rabbi. Sana iltica ediyoruz ya Rabbi. Sana iltica edecek yüzümüz de yoktur ya Rabbi. Yani günahlarımızdan af dileyecek bir çehreye de sahip değiliz ya Rabbi. O kadar günahkarız ama itiraf ediyoruz. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelen bir sahabe-i kiram, ya Rabbi, ya Resulallah, benim namazım çok yok, abdestim yok, ibadetim çok yok, namazım yok, orucum çok yok ama ya Resulallah Allah'ı ve Resulünü seviyorum. Öyleyse ne dersiniz, ne buyurursunuz diyen sahabe-i kiram Efendimiz'e, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, sen madem Allah ve Resulünü seviyorsun, onlarla berabersin. Ya Rabbi, günahlarımız çok, ibadetlerimiz yok, kırık dökük bir şeylerimiz var. Ya Rabbi, kırık dökükleri tam olarak kabul eyle. Sana dönebilecek, sana tevbe edecek bile yüzümüz yok ya Rabbi. Ama sen çok gafursun, çok rahimsin. Sen rahmetim gazabımı geçti diyorsun. Ya Rabbi ne olur senin rahmetine sığınıyoruz. Bizleri affeyle ya Rabbi. Şu anda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sakalı şerifini ziyaret edeceğiz. Senin dostuna kıymet verdiğimiz için ya Rabbi ne olur ya Rabbi bizi de affeyle ya Rabbi. O Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam'a hakkıyla kıymet verebilmeyi hepimize ikram eyle ya Rabbi. Onun sünnetini ihyaya hepimizi muvaffak eyle ya Rabbi. O kadar bu sünnetleri bize anlatan başta Efendi Hazretlerimiz olmak üzere bütün hocalarımıza rahmet eyle ya Rabbi. Onları başımızdan eksik eyleme ya Rabbi. Dünyada da ahirette onları bizleri birbirimizden, cümlemizi Habibi Edibi Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'den ayırma bizleri ya Rabbi. Ne olur ya Rabbi ilim, amel, ihlastan ayırma bizleri ya Rabbi. Okuyan talebelere mutlaka muvaffakiyetler ikram eyle ya Rabbi. Bizi yöneten devlet erkanına hayırlı kararlar alabilmelerini nasip eyle ya Rabbi.
İnsanlık için, İslam için en güzel kararları almayı nasip eyle ya Rabbi. Ya ilahe alemin ve ya hayran nasirin. Askerimizi, polisimizi, güvenlik kuvvetlerimizi muhafaza eyle ya Rabbi. Ülkemizi bölünmekten muhafaza eyle ya Rabbi. Diğer belediye İslamiyeleri de muhafaza eyle ya Rabbi. Suriye'de, Çeçenistan'da, Filistin'de, Keşmir'de, Mısır'da eziyet çeken kardeşlerimize sen yardım eyle ya Rabbi. Ne olur ya Rabbi sen yardım eyle ya Rabbi. Elimizden bir şey gelmiyor ya Rabbi, sen yardım eyle ya Rabbi. Ne olur ya Rabbi bizim ülkemizde öyle olmaktan muhafaza eyle ya Rabbi. Ya ilahe alemin. Şu anda amin diyen arkadaşlarımız, kardeşlerimiz belki çok hayırlı, belki başka hayırlı işleri de vardı ya Rabbi. Çok önemli belki işleri vardı ya Rabbi. Hepsini terk ettiler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hürmetine. Buraya geldiler, saatlerdir dinliyorlar ya Rabbi. Resulullah'tan bahsediliyor, onu methediyoruz. Onları dinliyorlar ya Rabbi. Bütün işini gücünü, her şeyini bıraktılar geldiler. Ne olur ya Rabbi kalplerinden geçirmiş oldukları hayırlı muratlarını ikram eyle. Ne olur ya Rabbi çoluk çocuklarını hayırlı eyle. Hanımlarını hayırlı eyle ya Rabbi. Dostlarını, ailelerini hayırlı eyle ya Rabbi. Hepimizin çoluk çocuklarımızı da bu duaya ilhak eyle ya Rabbi. Ya ilahe alemin ve hayran nasır. Ne istiyorsak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem senden ne istemiş ise hayırlı muratlarımızı ikram eyle ya Rabbi. Şerlerden hepimizi uzak eyle ya Rabbi. Senin dinini yayabilmek için, emri bil maruf, nehyanil münker yapabilmek için ya Rabbi bize de gayretler ikram eyle. İlmimizi artır ya Rabbi. Menfaat veren ilim talebinde bulunuyoruz. Sen ikram eyle ya Rabbi. Menfaat vermeyen ilimden uzak eyle ya Rabbi. Ya ilahe alemin. Seni methetmekten böyle geri durmaya, insanları geri bırakmaya çalışanları da ıslah eyle. Seni methetmek imandır ya Rabbi. Bu seni Resulullah methetmek, senden bahsetmek, sana itaat etmek, hep bunlar imandır ya Rabbi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi tam manasıyla methedebilecek anlatmayı, anlamayı, bilmeyi, anlayabilmeyi hepimize ikram eyle. Ya ilahel alemin ve hayran nasın. Dualarımızı kabul eyle. Yapacağımız şimdiki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sakalı şerifin ziyaretimizi mübarek eyle. Tekrar tekrar yapabilmemizi nasip eyle. Onun sevgisini kalplerimize doldur taşır ya Rabbi. Şefaatine bu akşam hepimizi nail eyle. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi sakalı şerifini ziyaret ederken ya Rabbi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ruhaniyetini buraya hazır eyle ya Rabbi. Ne olur ya Rabbi hazır eyle. Ne olur ya Rabbi hazır eyle. Benim ümmetime bakın. O kardeşlerimi özlüyorum diye bize özlem duymuş olan benim kullarıma bir bakın bakalım. Ey meleklerim, siz diyordunuz ki kan dökecek insanlar mı yaratacaksın ya Rabbi diyordunuz. Bakın bakın benim kullarım nasıl kullardır. Benim peygamberimden nasıl bahsediyorlar. Benim dinimi nasıl anlatıyorlar. Benim ayetlerimi nasıl okuyorlar. Beni nasıl zikrediyorlar. Ya Rabbi ne olur ya Rabbi böyle diyorsun ya Rabbi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunları bize haber verdi ya Rabbi. Ne olur bizden razı ol ya Rabbi. Razı olmadığın işlerden hepimizi uzak eyle ya Rabbi. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.